Hey hey hey. Şşş. Şşş. Tamam kızım. Sakin kızım. Canını yakmayacağım.
Geliyor, geliyor. Gökhan abim geliyor.
Ne oluyor lan? Ne koşuyorsun deli dana gibi?
Haber verecektin.
Neyi?
Gökhan abim geliyor.
Gökhan mı geliyor?
Hem de nasıl geliyor baksana.
Oh, oh.
Getirdiği at bu muymuş yani?
Selçuk. Yılkı atı bu, yılkı atı. Taranıp bakımı yapılınca çıkar güzelliği. Kıymetli at bu oğlum, kıymetli. Aferin aslanıma benim. Gene göğsümü kabarttın. Hoş geldin.
Çok dolaştırdı baba ama sonunda elimden kaçamadı.
E senin soyadın Başat.
Kurda kuşa yem olmadan gelmiş yine.
Maharet şehirdeki kurtlara yem olmamakta kuzen. Sen nasılsın? İşlerin nasıl?
İyi iyi, sıkıntı yok. Ben eve geçiyorum dayı.
İyi.
Ee, nasıl? Beğendin mi atı?
Güzel. Çok güzel. Sanki üç yaşında gibi. Damızlık olur bundan.
Aynen baba.
Bana mı getirdin yoksa bunu?
Senin atın başka baba. Şafak vakti gördüm. Simsiyah.
Zeynep! Taksiyi durdur. Git kız. Vallahi görecekler. Git diyorum sana.
Ya çekilsene Gülizar Hanım.
Ali Hikmet Bey burada diyorum. Git Zeynep.
Umurumda değil. Babam nerede onu söyle.
Taksi! Taksi gidiyor. Taksi. Ah. Gelir. Bu bana söylerim yanına gelir, tamam.
Ha gelmedi. Yalan söylüyorsun öyle mi?
Gelmedi evet. Ama eli kulağındadır, gelir şimdi.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Hiç mi merak etmiyorsun babamı?
Tövbe estağfurullah. Kızım bak. Ali Hikmet Bey.
Başlarım şimdi sizin Ali Hikmet Bey'inize. Babamı bulmadan gitmeyeceğim.
Git. Ara dağ bayır o zaman.
Seninle uğraşamam şimdi.
Kız buraya gel diyorum Zeynep.
Selçuk? Gökhan nerede? Niye gelmedi hala?
Geliyorlar. Sana da merhaba Banu.
Merhaba. Nasılsın?
İyidir, idare ediyoruz.
İyi.
Ha?
Hoş bulduk hanım.
İşte paşam geldi ya. Paşam geldi, gel. Ay ne çok özledim. Ne de güzel gelmiş aslan parçam. Eli boş gelmemiş.
Banu?
Hoş geldin. Nihayet döndün.
Seni görmeyi beklemiyordum. Ne zaman döndün sen?
Bugün geldim. Aradım seni ama telefonun çekmiyordu.
Tam da zamanında gelmiş.
Ah, Ali Hikmet amca hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kusura bakmayın ne olur ben böyle Gökhan'ı görünce.
Hiç kusura bakılır mı?
E gel hadi otur azıcık yanıma.
Selçuk, gel bakayım bir.
Ay abi bırak da nefes alsın çocuk.
Abla.
Ne var canım, haksız mıyım?
E, gitmiyorsun artık bir yere değil mi? Buradasın ha?
Anneciğim konuştuk bunları.
E biliyorum da oğlum yani artık tamam mühendis oldun. Çiftlik burada da var. Burada bir iş kurarız sana. Ha?
Zorla mı Sevinç? Çocuğun gönlü yok işte.
Sen o tatlı canını üzme anneciğim. Daha gitmeme vakit var zaten. Bunları konuşuruz, tamam mı?
Peki tamam.
Sağ olasın, sağ olasın. Birazdan gelip alacak çocuklar. Haydi. Eyvallah, eyvallah. Para hazırmış. Hadi sen bir an evvel çık yola da bankadan al parayı götür teslim et yerine.
Ne parası dayı bu?
Bıyıklı Şükrü için oğlum. Altın madeni için önümüzü açacak bu para. Bir an önce teslim edelim ki imzaları attırsın herif.
Anladım.
Hem zaten teslim edeceğin yeri biliyorsun sen. Hadi.
Yalnız mı gideceğim ben dayı?
Yalnız mı gideceğim ben dayı? Allah Allah!